لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Sadakallahul azim. Sevdiğiniz şeyleri infak etmedikten sonra birru, takvayı elde edemezsiniz. Neyi seviyorsunuz? Gönlünüze ağırlığıyla oturan şey nedir? Çıkarın onu, Allah yolunda infak edin. Milletin atisi ve geleceği uğruna onu kullanın. Bu millet uğrunda neyi kullansanız değer. Kullanın onu. İşte Kur'an-ı Kerim'in emri bu. Siz de duydunuz bunu. Herkes duydu. İnşallah içinizde yeni yeşermenin civan mertleri gibi herkes o ruhla bu işi en seviyeli şekilde ele alır, yaşar ve tatbik eder. Ebu Talha da duydu bunu. Bir tek bağı vardı. Büreyha. Ravza-i Tahire'ye çok yakın bir bahçe. Zannediyorum Cenab-ı Hakk'ın başkalarının imkanıyla biraz da götürdüğü son haçta orada ziyaret ettiğimiz zatın bir zat vardı. O zatın oturduğu bir evdi. O bahçe içinde onun evi vardı. Ve Allah Resulü'nün hayatı seniyeleri boyunca gidip kuyusundan su içtiği, o kuyudan su içmeyi Allah bize de nasip etti. Suyu serindi, soğuktu. Ebu Talha'nın eviydi, Enes'in babalığının. Allah Resulü teşrif buyurur, o soğuk sudan içerdi, bağın meyvelerinden de yerdi. Biz bağı görmedik. Eski ahşap bir evdi. Fakat kuyu etrafını çevirmişlerdi, duruyordu. Ama şimdi yıktılar, Ravza-i Tahire'ye kattılar. Apartman olmadı ama Ravza-i Tahire şey içine girdi. Sahası içine girdi. Bu bağ Ebu Talha'nın bağıydı, bahçesiydi. Bu ayet nazil olunca çok seviyordu. Hususiyle sevmesi için sebepler vardı. İsterseniz biraz da meseleyi nostaljik açıdan alabilirsiniz. O bağında, bahçesinde Efendimiz'i çok defa misafir etmişti. Hatıralarla inliyordu bağ ve bahçe. Ebu Bekir oraya gelmişti, Ömer gelmişti, Osman gelmişti. Medine'nin bu şerefli insanı, Mekke'nin şerefli muhacirlerini defaatle orada istikbal etmişti, karşılamıştı. Hususiyle insanlığın efendisi, efendiler efendisi ve Efendimiz defaatle oraya teşrif buyurmuşlardı. Zevcesi Ümmü Süleym süt tarafından, halası olduğundan dolayı oraya serbest girip çıkıyordu Allah Resulü.
Geldi şöyle dedi, ya Resulallah, Allah Kur'an'da böyle buyuruyor. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Allah yolunda sevdiğiniz şeyleri infak etmezseniz, ebrardan olamazsınız. Velilik adına bir mesafe. Kati meratip etmede helezonun belli bir bölümünün adı bir. Birru takvaya nail olamazsınız. Ben bu bağımı çok seviyorum. Öyle ki kendimden bir parça sayıyorum. Kabul buyurursanız ben bunu bağışlamak istiyorum. Zannediyorum Ebu Talha'nın başka bir şeyi yoktu. Zannediyorum bir şey yoktu. Zira bir Ramazan-ı Şeriflerini biliyorum size. Bundan evvelki derste de arz etmiştim. Evine davet ettiği insana yedirecek çorbası yoktur. Bu insanın iki tane bağının olması mümkün değildir. Fakat vakfediyor. Vakf ne demek? Milletin geleceği adına bunu bir irat kaynağı yapma. Ben şimdi bir şeyler yapabilirim. Fakat bu bağ gelecekte milletime benim bir şeyler yapsın. Ya Resulallah, bu benim en sevdiğim şeydir. Ben bunu tasadduk ediyorum diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem belli şartlarla onun o vakfını kabul buyuruyor. Daha evvel Hazreti Ömer de vakf yapmış.